Evet arkadaşlar merhaba. Bu videomda yumurtayı kırmamaya çalışacağım. Yumurtanın adı Aslan. Şimdi babamla birbirimize atıp tutacağız. Ee, adını yazdım buraya. Takma göz yapalım. Videoya başlayalım.
Ben de babası Murat. Bu oynadığımız oyunun ismi Yumurtam Kırılmasın. Aman kırılmasın, dikkat edelim. Oh! Kırıldı mı? Uf, boncuk canı atma. Uhu. Yaşasın. Al bakalım, bitti.
Neden ya?
Kırılmamışken bitirelim diyorum ben.
Kırılmasın diye yapıyorsun.
Evet. Yumurtanın sesini seyircilere dinletebilirsin. Uf, çok tehlikeli ve riskli hareketler. Yumurta düşerse halımız mahvolabilir. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bakın, haşlanmış yumurta sanmayın diye sallıyorum, belki sesi gelir. Gördünüz mü? Son kez atıp videoyu bitiriyorum.
Ve basket.
Ve bu videomuzun sonuna geldik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.